Selamünaleyküm, herkese merhaba, hoş geldiniz. Acun Motors Otonomi ve Yusuf Bey'e teşekkür ederim bu araba için. Alfa Romeo GT'ye hoş geldiniz. Güzel araba. Genç arabası 2.0 çalıştıralım. Motorun bakımı falan yeni yapılmış. Şimdi bir bakacağız. Bu videoda drone kullanmak istedim ama havaalanının orada olduğumuz için DJI kalkmadı. Yani bir 10-15 metre yükseklikten bakacaktım ama ne yazık ki fırsat olmadı. Kusura bakmayın. Alfa Romeo GT'den bahsedelim. Güzel araba. Hoşuma gitti. Nedir Alfa Romeo GT'nin en önemli özelliği? 156 ve 147 Alfa'nın modellerini bilen bilir. Onun platformunda üretilmiş bir araba. 2.0 ve 3.6 galiba yanılmıyorsam. İki motor seçeneğiyle full gelmiş hepsi. Tek kapı. Kupe formasyonuna, kupe şekline sahip bir araba. Bu Alfistilerin hoşuna gidecek bir inceleme. Fakat tek kapı olması, 2.0 165 beygir tork olmasına rağmen, olmasından dolayı rağmen saçma oldu. Olmasından dolayı sadece Alfisti, yani Alfa Romeo hayranlarının değil herkesin ilgisini çekecektir. Çünkü güzel gidiyor araba. Motorun da bakımı yeni yapılmış. Dış dizaynından bahsedecek olursak kupe yakışmış. Bertone tasarımı zaten. Bertone'nin İtalyan tasarımcı Bertone'nin tasarımı bir araba. Öyle olunca işte dar camlar, sportif iç dizayn. Opel Astra H'ın tek kapısını da Bertone dizayn etmişti. Ve benim onunla tanışıklığım oradan başlar. Hani birçok İtalyan üreticiye danışmanlık yapmış, arabalarını dizayn etmiş birisi. Bayağı değerli bir adam. Öyle olunca da bu arabayı kullanırken özel hissediyorsunuz tabii. Hani Bertone yapmış falan o modda. O güzel bir şey. Farları kaputa iyi yedirilmiş. Çok küçük stopları var dikkat ettiyseniz. Stoplar da arabanın karoseriyle akıcılığı korumak için o şekilde tercih edilmiş. Bagaj kapağıydı. Arka çamurluğun şekliydi. Benim çok hoşuma gitti haliyle dizaynı. Jantları da Alfa Romeo'nun çok tipiktir. Çok kollu jantları severiz. Alfacılar severler daha doğrusu. Arabaya en yakışan jantlardır. Bu arabada da onlar tercih edilmiş. İç mekanda saddle, yani eğer rengi deri deniyor buna. Tabii Alfa Romeo aynı şekilde mi söylüyor bilmiyorum ama eğer rengi deri çok yakışmış. Bose ses sistemi var. Hani kapıdan gidersek Bose ses sistemi var. O da benim çok hoşuma gitti ama videoda çok fikir vermeyecektir. Göğsün dizaynı Biraz tabii o yıllar için güzel. Şu an için biraz eski kaçabilir ama o yıllar için güzel bir dizayn. Yani benim hoşuma gitti. Alfa zaten böyle çevirmeli şeyleri çok kullanır. Klima kontrolüydü vesaireydi. Hava çıkışları da yuvarlak, onlara uysun diye. Tabii o 156'lardakinden biraz daha oturaklı bir tasarım ona göre. O biraz daha çılgındı. <laughs> Bardak tutacakları falan ortada tutulmuş. Bastırarak açılıyor. Hatta buradan şöyle açabilirim. Burada kartvizit vesaire koymak için yer var. Bunlar hoşuma gitti. Yani hani bu arabadaki değişik özellikler bence. Vites kolu ve vites şaftı mı diyeyim artık, şanzımana uzanan vites kolunun devamı ve topuzu, pardon. Vites kolu ve topuzu alüminyum muhtemelen, çok zevkli. O hissi almak çok zevkli. O da hoşuma gitti. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Görüşü güzel. Camlar küçük ama aynalar da ufak ama hoş bir, yani dizayn devam ettirdiği için benim çok hoşuma gitti. Sportif hissettiriyor. Aşırı büyük bir araba değil ama yani iki kişilik olduğunu düşünürsek çoğu zaman genç yani yetecektir. Amacına hizmet eden bir araba. Aynalardan bahsetmişken aynalar gövde renginde değil, gri renkli. Bu da çok şık. O sportifliğe o da bir katkı sağlamış. O da hoşuma gitti. Şimdi bu arabanın tabii bakımları falan yeni yapılmış. Motor gayet kendinde. 8.7 gibi bir 0-100 değeri var. Bu yılda bir araba için çok iyi. C180'e yakın. Yani yazılımlarsınız, başka bir şey yaparsınız. Onu bilemem. O ayrı mesele. 5 ileri şanzımanla çok güzel uydurmuşlar. Güzel, yani hoş bir araba o anlamda da. Çünkü motor şanzıman uymadığı zaman zevk vermiyor. Motor çok bağırıyor bilmem ne. Yani genel olarak yani bu fiyata bence çok iyi bir araba. Bu arabada LPG yok bildiğim kadarıyla, yok. İsteyen LPG taktırabilir benzinli olduğu için. Yani çok aşırı yakacağını düşünmüyorum ama hani, tabii 2.0 iyi gittiği için benzini sevecektir. Fakat bu yani tercih etmek için bir engel değil açıkçası. Çünkü gidişi de çok zevkli. Şimdi bir 80-120 bakalım bu yolda. Sonra U yapacağız vesaire. Yol tutuşundan da bahsedeceğim. Şu an 80'e düşüyorum. Dördüncü vites. Şu BMW geçsin beni de. 3000 devire yakın. 120. Galiba biraz yüksek devirli. Bizim Astra gibi. Yüksek devirli kullanmak lazım. Burada 4'te ne diyecek bir bakalım.
4'te 160 dedi ve daha 5500 devir. Yani 6000'e yolu var. Gider. Dönüşte de bir bakalım. Şimdi yüksek süratte bayağı dengeli. Yani beni tedirgin etmedi açıkçası. Burada nerede fikir sahibi olduk? Şuradaki köprü dönüşlerinde sıfır çizerken, yani kelebekten dönerken gayet kararlıydı. Tabii yani çok muazzam bir pistte kullanma şansım olmadı ama Alfaların zaten yürüyenleri bilinir. Yani sportif karakterdedir, serttir. Bu yüzden de güzel yol tutar ama sertlik bu arabaya şey olarak dönmemiş. Nasıl diyeyim? Rahatsızlık olarak dönmemiş. Bu güzel bir şey. Ben bunu takdir ederim her zaman. Çünkü Subaru testinde de söylemiştim Yusuf Bey'in STI'yi. Coilover'lar hiç şey gibi değil. Hani çok rahatsız edici, sert ayarda değil. Çünkü sportifliğin yanında insan biraz da rahat olsun istiyor araba. Performans için bir de düşük sürat deneyelim. 60 ikinci vites 4 ikinci vites 4500 devir, 70'ten bastım. Bakalım. 7000 devir çeviriyor. Şimdi daha iyi. Mesela şerit 140 bayağı kararlı. Hayvan gibi rüzgar var. Vites geçişleri de, yolları da güzel. Alüminyum olunca zevkli. Yani şu an 160, 170 yormuyor. Yani şehir içinde daha fazla yüklenmemek lazım. Direksiyonu bıraktım. Düz bir çizgide gidiyor. 100, yani 150-160'ta. Oturaklı araba. Onu da beğendim açıkçası. İtalyan olunca malzeme kalitesi vesaireden biraz dem vurmam lazım. Ama Alfalarda onu kapatıyorlar dizaynla. Yani o yüzden şu biraz Bravo galiba. Bravo'yu hatırlatıyor şuradaki trim parçası. Ne bileyim hani negatif olarak ne söyleyebilirim noktasında. Bu tabii hani 4 kişilik bir aile biraz ufak kaçacaktır. Bagajı ama şaşırtıcı derecede büyük. Hatta bagajında çok kullanışlı olduğunu düşündüğüm, çok ince düşünülmüş bir göz var. O göz gerçekten benim hoşuma gitti. Çünkü onu kullanmak, hani o akıllarına gelmesi ince bir düşüncenin ürünü. Başka klima sistemi vesaire, tabii ben bu arabayı kullandım. O da bayağı tatmin ediciydi. Yani gayet güzel. Sinyal kollarına ulaşım gayet rahat. Genel olarak özellikle sportif bir araba arayan, dış görüntüsü de diğerlerinden farklı olsun ama biraz da hesaplı olsun dediğiniz zaman Bu fiyattaki bir arabaya göre çok eğlenceli bir araba. Negatif olarak malzeme kalitesi dedim ama bak buralar yine yumuşak yani. O yıla göre güzel. Şunlar, şu plastikler belki düşüktür. Bose ses sistemi olması mesela o da kapatıyor şeyi. Malzeme kalitesinin düşüklüğü. Bir de yani eleştireceğim şey tavan. Cam tavanı olabilir. Genç arabası ya. Ama hani her güzelin bir kusuru vardır diyeceğiz artık ona da. Sürat olarak bir tatmin edici. Yani 40-50 bandındaki, 40-50 bin lira bandındaki bir arabaya göre işte airbag'leri var, güvenli, ne bileyim göstergeleri, direksiyonun 3 kollu olması, alüminyum şeyde GT logolarıyla, yanda Bertone tasarımla sportif olması, o yani o fiyatta göre bence çok lüks şeyler. Yani ben öyle düşünüyorum. Şu yandan bakıyorum şeyin, dükkanın yansımasından, dükkan camından yansımasına. Tek kapı olduğu için zevkli de. Hani hoş, güzel, yakışıklı bir bücür işte ya. Kullanın. <laughs> Hoşuma gitti. Burada kapatıyorum videoyu. Acun Motors'a geldim şimdi. Arabayı teslim edeyim. Passat da sağda. Drone'u uçuramadık. Kusura bakmayın. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Araba hoşuma gitti yani. Çok aşırı övme gibi oldu ama güzel araba yani. Fena değil. Motor da yeni yapılmış ya. Güzel kaçıyor. Düşünün derim. Size gençlere özellikle fikir vermesi için zevkli. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.